Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Görüntü işleme nedir dedik. Sonrasında görüntü işleme ile alakalı temel seviye kütüphanelere baktık. Sonrasında birkaç teknik bilgi verdikten sonra artık somut olarak uygulama yapacağımız adımlara başlamış bulunmaktayız. Şimdi görüntü dediğimiz bizim için nedir? Resim ya da videodur. Bu videoda da biz en başta resmi nasıl Python uygulamamızda açarız ve bunu nasıl üzerine oynadıktan sonra ya da oynamadan hiç fark etmez nasıl kaydederiz? Yani resim okuma ve yazma senaryoları nasıl yapılır? İlk adım olarak buna bakacağız. Hazırsak maddelerimize başlayalım. Şimdi PyCharm uygulamamızı açıyoruz. Yeni bir Python file oluşturuyorum. Şuraya sağ tıkladım, new dedim, Python file dedim. Ne dedik ilk aşama olarak? Resim, okuma ve yazmayı göstereceğimi söylemiştim. Şimdi artık tamamen görüntü işlemi OpenCV ile alakalı kodlamalar yapacağımız için OpenCV videosunu hatırlarsanız import deyip cv2 modülümüzü import etmemiz gerekiyordu. Artık hep bunun üzerinden çalışmalar yapacağız. Şimdi yapacağımız ilk çalışma neydi? İlk aşama neydi? Resim okuma. Yani aslında ben bir resmi nasıl burada görüntülerim mantığını nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Şimdi ben en başta resmi nasıl burada Python projesi üzerinde görüntüleyebilirim? Bunu göstereceğim sizlere. Dolayısıyla elimde bir resim olması lazım. Öncesinde kendi resmimin olduğu me adını verdiğim bir PNG dosyam var. Bunu buradan Ctrl C ile kopyalıyorum. Tekrar PyCharm projemi açıyorum ve bu projemin kendi içerisine me.png ismi adı altında bu resmi buraya kopyaladım, yapıştırdım daha doğrusu. Şimdi ben bu resmi py uzantılı projemde nasıl göstereceğim? Img diyorum. Bu ismi bir değişkenim olsun. Bunu dedikten sonra cv2 nokta imread diye bir tane bunun fonksiyonu var. Bunu yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra bizden bir tane file name istiyor. File name yazmak zorunda da değiliz. Direkt tırnak içerisinde de gösterebiliriz. Ben bu tırnak içerisinde kendi projeme eklemiş olduğum me.png yazarak bu resmimi şu anki kodlama yaptığım py uzantılı dosya içerisinde yakalayabilmiş oluyorum. Şu an aslında bu resmi yakaladım. Bunu nasıl ispatlayabilirim ya da tabiri caizse gösterebilirim. cv2.imshow diye metodu var. Bunu yazdıktan sonra bizden aslında iki tane parametre isteyecek. Bu parametrelerden birincisi bunun bir pop-up olarak gösterecek resmimizi. Bu pop-up'ın title'ı, yani üstünde yazacak yazı ne olsun? İkincisi de bu resimde göstereceği obje nedir? Onu belirtmem gerekiyor. Dolayısıyla öncelikle ne diyelim buraya? Profil diyelim. Profil resmimi görüntüleyeceğimi baz alaraktan böyle bir isimlendirme vermeyi Düşüncesinde bulundum. Sonrasında göstereceğim resmim nedir? Zaten image read fonksiyonuyla okuduğum resim, yani img dosyamı burada yazıyorum. Şu an özetle aslında ben bir resmi, projemin kendi içerisinde bulunan resmi şu anki PY dosyamın içerisinden yakalamış oldum. Yakaladığım dosyayı img içerisine attım. Şu an dijital formda benim resmim bu img değişkenin içerisinde. Sonrasında bunu ben tekrar görüntülemek istiyorum. Hani var olan direkt yüklemiş olduğum resmi de görüntüleyebilirim ya da üzerinde işlem yaptıktan sonra da görüntüle diyebilirim. Ben şu an sadece bir resmi nasıl okuyup görüntüleyebildiğimizi göstermek istiyorum. Ama şimdi ben bunu sağ tıklayıp çalıştırsam resim şu an aslında çok hızlı bir şekilde, belki fark etmişsiniz, bir pop-up çıktı ve hemen yok oldu gibi oldu. Çünkü kodlama hızlı bir şekilde devam etti. Image show dedikten sonra hemen geri kapattı. Benim o resmi anlık olarak ekranda durdurmak için de kullanacağım bir tane kod metodum var. cv2 nokta wait key. Buraya da 0 diyorum. Bunu dedikten sonra aslında benim artık resmim herhangi bir işlem yapmadığım sürece ekranda takılı kalıyor ve ben herhangi bir klavyenin herhangi bir tuşuna bastığımda, yani bir event tetiklediğimde aslında otomatik bu resmin kapanmasını istiyorum ya da resimlerle alakalı tüm objelerin kapanmasını istiyorum bu cv2 ile alakalı. Onu da hemen genelde bunlar hep alt altına yazıldığı için bağımsız bir şekilde anlatmak istemedim. Destroy all windows var. Yani çıkardığın tüm pop-up'ların hepsini kapatabilirsin arkadaşım demek oluyor bu da. Ve şimdi sağ tıkladım tekrar ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi benim masa üstünden projeme attım ve projemden de py noktalı dosyamın içerisinden yakaladığım resmimi öncelikle image read ile okudum. Sonrasında show'la gösterdim ve şu an şuradaki kod bloklarından dolayı da, daha doğrusu wait key'den dolayı da ekranımda bu şekilde takılı bir şekilde kaldı. Ve herhangi bir tuşa bastığımda gördüğünüz gibi hemen bir altındaki kod çalışmış oldu ve açık olan birden fazla dosya olsaydı onların hepsini de kapatmış olacaktı. Şimdi hatırlarsanız dijital ortamda resimler piksellerden ve pikseller de RGB renk kodlarından oluşuyor demiştik ya da HSV fark etmez. Burada ben şimdi debug'da, ki aslında debug'la alakalı bir video çekmedim ama çeksem iyi olur. Bunu da aklıma not etmiş olayım. Şimdi debug modda resmi nasıl arka planda tuttuğunu göstermek istiyorum. Şurada image diye bir dosyam var. Şurada array var. Gördüğünüz gibi iki boyutlu ve her boyutunun içerisinde 3 tane elemanı olan şu şekilde 255, 255, 255 yazan aslında pikseller var. Bunlar alt pikseller, sub pikseller gibi düşünün. Şunun tamamı üçlüsü de bir piksel gibi düşünün. Bu resmin her pikselinin gördüğünüz gibi 3 tane değeri olan, aslında bunlar neydi? RGB değerleriydi. Değeri olan bir aslında görüntü formatının teknik görüntüsü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu an Profil resminin köşelerini şu an muhtemelen denk geldi bu baktıklarımız. Dolayısıyla hepsi 255, 255, 255, yani beyaz bir formda gösterdiği için bu şekilde yazdı. Mesela aşağılara inelim. Aşağılardan bir tanesinin tamamını göster dediğimde şunun her biri bir piksel aslında. Şöyle aşağılara iniyorum aslında. Bu da resimdeki orta kısımlara gelmek demek. Yani kafamın olduğu kısımlara geldiğinde buradaki değerlerin oynamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi değerler değişti. Tabi buradaki renk direkt RGB'nin karşısına gelen renk dediğim bu şekilde farklı. Yani Python debug'da böyle bir görsel yapmış. Gördüğünüz gibi mutlaka yüz hatlarının, saç hatlarının olduğu yerlerde farklı RGB kod değerleri var. Aslında arka planda da bizim bir önceki videolarda anlatmış olduğum senaryoları ispatlamış oldum bu debug modda da. Bitiriyorum. Stop and return dedim ve kapattım. Evet, gördüğünüz gibi resmi temel anlamda okuma yazma, okuma görüntüleme mantığı bu şekildeydi. Tabii çok sık kullanılan bir yöntem daha var. O da şu. Şunu commentledim. Ben direkt genelde görüntü işleme siyah beyaz, yani gri formda oluşturulduğu için, üzerinde oynandığı için direkt resmi bana gri formda da yükle diyebiliyorum. Onu da şöyle cv2 nokta dedikten sonra şöyle gray miydi? Imread grayscale. Evet. Şu şekilde yazarsam da benim resmim direkt yüklerken gri formata çevirmiş oluyor. Hemen isterseniz bunu da ispatını yapalım. Şöyle çalıştırdım tekrar. Gördüğünüz gibi benim resmimi direkt renkli formatta olan resmimi gri formatta almış oldu. Ki bu uzun formda yazılış hali bunun aslında en çok sık kullanılanı da bunun sayısal ifade karşılığı 0 diye geçiyor. 0 yazıp çalıştırırsanız da gördüğünüz gibi yine benim herhangi bir resmimi direkt gri formatta içeriye almış oluyorum. Bunu da kapattım. Şu kapatma eylemini bir tık daha detaylandırmak istiyorum. Aslında şu kısım benim bir klavyeden veri girmemi bekleyen yapı. Yani bu bana aslında return olarak değer de dönüyor. Şöyle mesela klavye input eşittir deyip şu ifadeyi yazarsam, şunu commentliyorum ve şunu hatta printle ne geldiğine bakacak olursak şöyle tekrar çalıştırdım. Mesela küçük a'ya bastığımda gördüğünüz gibi 97 yazdı. Yani ASCII karakter karşılığını yazdı. Ben arka planda hangi harfe basıldığında kapansın ya da kapanması şeklinde kontroller de yapabilirim ki genelde şu şekilde bir kullanımı var. If diyoruz ki bu resimden ziyade tabii videoları kapatmak için daha çok kullanılıyor. K input eşit eşit 97 ise bunu bu sefer kapat demeyeceğim. Sadece şunun bilgisini alalım. A tuşuna basıldı diyelim. Hatta başka bir harfe de basıldıysa da şöyle diyelim.
Başka bir tuşa basıldı. Şu destroy kodunu da kapatmıyorum. Bu halde çalıştırdım. Mesela F'ye bastım. Gördüğünüz gibi başka bir tuşa basıldı dedi ki F'nin de ASCII karakter kodu 97 olmadığı için 102 şeklinde şuradaki kod bloğundan dolayı yazdırabilmiş olduk. Bir daha çalıştırdım. Bu sefer A'ya bastım. A tuşuna basılı dedi. Bir de Caps Lock açıkken A tuşuna bastığımda bu ASCII karakterler küçük büyük harfe göre değişiyordu. Gördüğünüz gibi yine yakalayamadı büyük A olduğu için. ASCII karakter 65'miş ve başka bir tuşa basılı şeklinde yazdı. Ki şunun şöyle bir kullanımı daha var. Ben ASCII karakterini bilmek zorunda değilim. Şu şekilde ort dedikten sonra bunun içerisine atıyorum küçük a'yı kontrol etmek istiyorsak şu şekilde yazıyoruz. Ve şimdi tekrar çalıştırıyorum. Küçük a'ya bastığımda gördüğünüz gibi buradaki ASCII karakterden 97 yazdı. Burada gitti a'nın otomatik ASCII karakterini bulup 97 olarak çevirdiğini düşünün. Ben de 97 olarak bulduğum için K input'umu 97 eşittir 97'den A tuşuna basalı dedi. Bir daha çalıştırıyorum. Mesela J tuşuna bastığımda farklı bir tuşa basılı şeklinde bana terminal ekranına basmış oldu. Evet, bir resmi açmanın mantığı bu şekildeydi. Okumanın mantığı bu şekildeydi. Bir de kısaca isterseniz ben var olan ya da üzerinde işlem yapmış olduğum resmi tekrar yeni bir file adıyla kaydetmek istiyorsam nasıl yazacağım? Yani bir resim yazma işlemini nasıl yapacağımı göstereyim. Şunları kapatıyorum hepsini. Şunu da kapattım. Şunu da kapattım. Sadece şunu alıyorum. Sonrasında bunu kapatıyorum. Aşağıya geldim. Şimdi image read ile ben yeni bir resmimi yükleyeyim. Hatta normal formatta yükleyeyim. Yükledikten sonra normalde bunun üzerinde işlem yapıp belki kaydetmek daha mantıklı olacaktı ama şu an en başındayız. Var olan resmi farklı bir isimde nasıl kaydedeceğimizi göstereceğim direkt. Şu an nedir? Img diye bir resim dosyam var içeride. Cv2 nokta imwrite dedikten sonra ki gördüğünüz gibi yukarıda hemen file name, image ve params diye parametreleri varmış. Öncelikle file name yazalım. Bu file name dediği benim dosyanın sahip olacağı isim. Mesela ne diyelim? Mi2 diyelim yeni formatta. Hatta png diye yazarsak daha iyi olacak. Diğer türlü hata verebilir. Dedikten sonra benden image dosyamı istiyor ki ben de zaten img isminde bir dosya tutuyordum. Bunu yazıyorum. Bu ikisini yazmamız şu an için yeterli. Şu an gördüğünüz gibi sadece nerede? Mi png varken bu hale çalıştırıyorum. Herhangi bir show metodunu kullanmadığımız için, fonksiyonunu kullanmadığımız için ekranda herhangi bir işlem yapmadı. Arka planda çalıştırdı ve hemen Mi2'yi oluşturmuş oldu ve çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Mi2 resmimi bu şekilde kaydedebilmiş olduk.
Tabi birazcık da hani en azından şu anki bilgimize istinaden yapabileceğimiz ikinci bir örneğimizde şimdi çokladım. Ben gri formatta yükleyebiliyordum resmi hatırlarsak, direkt içeriye alabiliyordum. Şuraya 0 deyip bu halini kaydet dersem de bu me2png dosyasının gri formatlı bir resim olmasını bekliyorum kaydetme işleminden sonra. O yüzden çalıştırdım tekrar. Çalışma işlemi bitti. MePNG'ye tekrar bakıyorum. Me2PNG'ye tekrar baktığımda gördüğünüz gibi ben gri formatta yeni bir PNG formatı resim yükleyebilmiş, yani yazabilmiş oldum. Evet, en temel seviyede kullanacağımız resim üzerinde okuma ve yazma işleminin nasıl olacağını gösterdim. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.